Rahmetidir. Rahmet olarak gönderildiğini açıklıyor çünkü. Peygamberimizin son peygamber olması da peygamberliğinin cinler de dahil herkesi içine alması ve herkesin bir şekilde onun peygamberliğinin rahmetinden istifade etmesindendir ki o bize Kur'an'da وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Biz seni bütün insanlar için sırf bir rahmet vesilesi olarak gönderdik diyor. Yani alemlere rahmet olarak gönderdiğini, gönderildiğini de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere beyan ediyor. Rahmet, merhamete muhtaç olana iyilik etmeyi gerektiren şefkat duygusu olarak tarif edilir değerli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimizin <clears throat> alemlere rahmet olması, insanlara iyiliğin, doğruluğun, güzelliğin ve hakikatin bilgisini tebliğ etmesi, onları hidayete davet etmesi ve olgunluk kazanımlarını sağlamak için eğitip yetiştirmesinden dolayıdır. Yani merhamet olarak her türlü çabayı göstermesidir, ötelememesidir, itelememesidir, kimseyi hor görmemesidir. Varlığı kendisine emanet edindiği insanın yetiştirilmesi bütün varlıklar içinde bir rahmettir değerli müminler. Müslüman bütün inananları ve hatta bütün varlıkları sevgiyle kucaklayan bir rahmet adamıdır. Çünkü İslam ahlakı, yaratıcıya saygı ve bütün varlıklara karşı da şefkatli olmamızı emreder. Sevgi Peygamberi insanları hidayete çağırırken değerli kardeşlerim, sevgi ve merhamet tavrını her zaman ön planda tutmuştur. Onun izlediği yöntemi Kur'an-ı Kerim şöyle açıklar. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Sadakallahu azim. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. O size çok düşkündür. Müminlere karşı çok şefkatli ve merhametlidir. Yani Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin özelliğini anlatıyor adeta bu ayet-i kerime değerli kardeşlerim. Yani size bir şey olduğu zaman diyor o mutlaka üzülür. Size herhangi bir sıkıntıya uğramanız ona ağır gelir diyor. Yani bir Müslümanın sıkıntıya uğraması peygambere ağır gelir diyor. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem merhametli olmadıkça iman etmiş sayılmazsınız buyuruyor. Sahabiler dedi ki bizler merhametli insanlarız. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu merhamet birinizin kendi arkadaşına gösterdiği merhamet değildir. Şüphesiz benim kastettiğim merhamet bütün insanlara ve her şeye karşı merhametli olmaktır buyuruyor.
Yani sadece arkadaşına merhamet değil, bütün evreni kapsayan bir merhamet dedi ya yukarıda. Onun gibi değerli kardeşlerim. Yani sadece yakınımıza, arkadaşımıza, dostumuza değil, bütün her şeye merhamet göstermek. Rahmet, merhamete muhtaç olana iyilik etmeyi gerektiren şefkat duygusu olarak tarif edildi değerli kardeşlerim. Yani rahmetle hem şefkat hem de iyilik etmek manalarına geliyor. Şefkat göstermek, iyilik yapmak. Yani merhamet duygusu yoksa iyilik ve şefkat beklenemez bir kimseden. Allah'ın sıfat, rahmet aynı zamanda değerli kardeşlerim, Allah'ın sıfatlarından bir tanesi Rabbül Alemin. Kur'an'ın farklı ayetlerinde üzerinde durulmaktadır. Bir tanesi وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَادْعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا اِنَّ رَحْمَةَ اللّٰهِ قَرِيبٌ مِنَ الْمُحْسِنِينَ. Sadakallahu azim. Düzeltilmiş olan ülkeyi ifsat etmeyin. Hem endişe hem de ümit ile ona yalvarın. Muhakkak ki Allah'ın rahmeti iyi kimselere yakındır diyor. Yani düzeltilmiş ülkeleri, beldeleri, insanları tekrar bozmayın diyor. İfsat etmeyin diyor. Ve rabbukel gafuru zurrahme, senin mağfireti bol Rabbin merhametlidir. Ve mâ kânallâhu liyudî'a îmânekum. İnnallâhe binnâsi lera'ûfur rahîm. Allah imanınızı zayi edecek değildir. Çünkü Allah insanlara karşı pek şefkatlidir ve çok merhametlidir. Şefkat hissi değerli müminler, özellikle eğitimle ilgilenenler, öğretmenlerimiz, anne babalar, yönetici olanlar, genelde tüm insanlar içinde bulunması gerekli olan bir vasıftır. Kalbi katı olan birisinin gerçek bir eğitimci, terbiyeci olması düşünülemez. Zira rahmet kalbi bir kıpırdanış, ruhi bir teessür yetkisi verir insana. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığın, hatta alemlerin muallimi olduğuna, yani öğretici, öğretmeni olduğuna göre rahmet duygusunun en fazla onda bulunması gerekir. Bu vesileyle de değerli kardeşlerim, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Bütün öğretmenlerimize kolaylıklar Rabbim ihsan eylesin inşallah. Yardım eylesin, ahirete yurt irtihal edenlere de rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Onun rahmeti sadece inanan insanları değil, aynı zamanda bütün insanlığı içine alan bir rahmet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu rahmet hem dini hem de dünyevi yöndendir değerli kardeşlerim.
Dini yönden rahmet olması Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlar cahiliyet dediğimiz karanlık bir devrede delalet içerisindeyken ve aynı zamanda ehli kitabın da kendi kitaplarında ihtilafa düştükleri bir dönemde gönderilmiş. Yani Yahudilik, Hristiyanlık, işte Tevrat, İncil, onları da ihtilafa düştükleri bir zamanda gönderilmiş rahmet ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Böylece Allah onu gerçeği aramaya ve kurtuluş ile mükafatı kazanmaya hiçbir yolun bulunmadığı bir zamanda göndermiş ve onunla da insanlara hidayete giden yolu açıklamış ve öğretmiştir. Önce kendi eylemlerinde, söylemlerinde bunu göstermiştir. Resulullah'ın rahmeti Müslümanları, gayrimüslimleri, dostları, düşmanları, hürleri, köleleri, büyükleri, küçükleri, hatta insanların yanında hayvanları da içine alacak kadar geniş bir rahmet muhterem kardeşler. Yani hayvanlara dahi, yani merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor ya Efendimiz. Hayvanlar, insan, yani bütün mahlukata ne varsa hepsini kaplar rahmet duygusu. Onun rahmeti mümine hidayet, münafığın hayatı için bir aman, kafire de ilahi azabın tehiri şeklinde tecelli etmiştir. Münafıklar bu rahmet sayesinde dünyada azap görmemişler, Müslümanlarla içli dışlı yaşamışlar, onların istifade ettikleri haklardan istifade etmişler ve aynı şekilde onların bu durumları yüzlerine vurulmamıştır. Düşünün değerli kardeşler. La ikraha fid-din. Dinde zorlama yoktur diyor ayet-i kerimede. Şimdi eğer dinde zorlama olsaydı gerçekten bugün ya, e, esir alınan Hristiyanlar, Yahudiler, işte geçmişte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önceki devirlerde yani zorla Hristiyan yapılmak, e, Hristiyanları Müslüman yapma hissi ve güç ve kuvvet, işkence kullanılsaydı belki bugün dünyada birinci din Müslümanlık olurdu. Ama ne yazık ki ikinci sırada. Hristiyanlık birinci sırada. Yani zor kullanılmamış, merhametle yaklaşılmış. Münafığına, kafirine, dinsizine, dinlisine, hayvanına, hepsine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela esir aldıkları o Hristiyanlara mesela cizye karşılığında siz yerinizde duracaksınız. Müslümanlara cizye vereceksiniz, belirli bir para vereceksiniz. <clears throat> Yerlerinizden kovmayacaksınız. Yani böyle bir düşman hissiyle, düşman hırsıyla bakmamış mesela. Onları yerlerinden sürmemiştir hiçbir zaman. Ama bugün bakın Yahudiler, işte e, İsrail yerlerinden kovmayı bırakın yerle yeksan ediyorlar. Değerli kardeşler.
Yani bu tarihte oldu. Allahu Teala değerli kardeşlerim mazlumun ahını kesinlikle yerde bırakmaz. Ama bunda can gider, bunda mal gider, bunda devlet gider, bunda ne giderse gitsin. Bunun en büyük, büyük örneği Karabağ meselesidir. Bak yıllar önce, kaç sene önce, belki kırk beş elli yıldır önce ne yaptı? Ermeniler çöktü ama en sonunda şu anda Karabağ kimin? Azerbaycan'ın. Yerlerinden ettiler, yurtlarından ettiler, öldürdüler, dövdüler, sövdüler ama zafere ulaştılar. Allah tabii bizim gibi değil değerli kardeşlerim. Yani biz bir şey olduğu zaman hemen o anda olsun, bitsin, bir anda zaferimiz olsun falan. Böyle insanoğlunun duygusunda, fıtratında bu vardır. Ama Allahu Teala sabredenlerle beraber. İnna Allaha ma'as sabirin. Bu geçmişte de böyle oldu. İşte yap- müşriklerle yapılan savaşlarda da böyle oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın girmiş olduğu bizzat gazve ve savaşlarda da oldu. Yani mutlaka bir gün. Bosna Hersek mesela. Yerlerinden ettiler, yurtlarından ettiler, dövdüler, sövdüler, öldürdüler. Şu anda elhamdülillah yani huzura kavuştular. İnşallah Rabbimiz Gazze'yi de Filistin devleti tanınmak üzere orayı da huzura kavuşturacaktır. Kavuşmayı da nasip eylesin inşallah değerli kardeşlerim. Daha önceki milletler Allah'a karşı yaptıkları isyanlardan dolayı topyekün helak edilmişler değerli kardeşlerim. Resulullah geldikten sonra böyle bir durum söz konusu olmamış. İşte e, önceki kavimlere inilen peygamberlerin Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi vesaire onlara peygamberler gelmiş. Uymadıkları için de çeşitli azgınlıkları yüzünden Allahu Teala onları helak etmiş. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde helak olan bir kavim yok. Böylelikle kafirler de bu rahmetten istifade etmiş. Yani ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn ayet-i kerimesinin gereğince alemlere rahmet olarak gönderildiği için onun döneminde bu tip şeyler yaşanmamış. Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah ve mâ kânallâhu liyuazzibehum ve ente fîhim ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Halbuki sen onların aralarında bulunduğun müddetçe Allah onları azaba uğratmaz. Eğer onlar istiğfar ederlerse Allah bu takdirde de onlara azap etmez. Sen onların arasında bulunduğun müddetçe Allah onları buz etmez diyor. Azaba uğratmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de inni innema bu'ittu rahmeten ve lem ub'ate la'ana. Ben rahmet olarak gönderildim.
Lanetçi olarak değil. Şimdi onun engin şefkatini, sınırsız merhametini gösteren birkaç olaya bakalım değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin rahmetiyle alakalı. Tufayl İbni Amr Eddevsi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek Devis kabilesi helak oldu, Allah'a asi oldu ve İslam'a girmekten imtina etti. Onlara bir bedduada bulun ey Allah'ın Resulü dedi. Orada bulunanlar aleyhissalatu vesselamın beddua yapacağını zannetti. Yani onlara beddua et de helak olsunlar diye. Ama o Allahümme hdi devsen ve'ti bihim. Allah'ım Devs'e hidayet ver, onları da imana getir. Yani onların helakı için bir anda onlara beddua etmedi. Benzeri bir durum Sakif kabilesi için söz konusu olur. Yapılan savaşta Sakif okçuları Müslümanlara hayli zarar vermişlerdir. Yani Müslümanları bayağı zarar uğratmışlar. Sahabeler radıyallahu anhum aleyhissalatü vesselama müracaat ederek ey Allah'ın Resulü, Taiflerin okları bizleri yaralayıp parçaladı. Aleyhlerine Allah'a bir beddua da bulunursanız biz de bu şeyden kurtuluruz dediler. Aleyhissalatü vesselam Allahümme hdi Sakifen, Allah'ım Sakif'e hidayet ver dedi. Hımar isimli birisi müzmin sarhoş bir adam. Kendisi bu yüzden birkaç defa cezalandırılmış sarhoş olduğundan dolayı. Yine bir ceza uygulanacağı sırada oradakilerden birisi ona lanet okudu o kişiye. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen olaya müdahale etti. Tel'anuhu fevallahi ma alimtu innehu yuhibbullaha ve rasule. Ona lanet etmeyin. Allah'a yeminle söylüyorum, bu adam hakkında bildiğim bir şey varsa o da Allah ve Resulü samimiyetle sevmiş olmasıdır. Adam bir cahilliğe düşmüş, sarhoş olmuş ama ben biliyorum ki Allah ve Resulünü bu adam seviyor. Yine tekulu hâzâ velakin kulu Allahümme rahme, Allahümme tub aleyh. Ebu Davud'da Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor. Böyle söylemeyin fakat şöyle söyleyin. Ey Allah'ım ona rahmet et, onun taksiratını affet buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, Ee, insanlar birbirlerine karşı merhamette, şefkatte bir toprak gibi olmalı. Yani toprak her şeyi kabul ediyor ya. Ölümüzü, dirimizi, pisliğimizi, temizliğimizi, suyumuzu, selimizi, çöpümüzü, her neyse. Her şeyi toprak kabul ediyor. Toprak ana deniliyor işte bu yüzden toprağa da. E onun gibi mütevazı olmak lazım. İçine çekmesi lazım. Sinesine çekmesi lazım Müslümanın. Yani öfkeyle kalkan zararla oturur demiş ya atalarımız. Aynen öyle. Bir anlık öfke insanın hayatına mal olabilir. Bir anlık kızgınlık bizim hayatımızı mahvedebilir. Sakatlanabiliriz, ölebiliriz, cezaevine girebiliriz vesaire. Çoluk çocuğumuzun hayatını mahvedebiliriz. Onun için öfke anında kendi kendimizi kontrol altına almak çok önemli. Mesela sarhoş olan adam da biliyor ki içki haram. Ama bir hata yapıyor. Hatasını telafi, tevbe ederse hatasını, hatasını te, e, telafi eder. İşte içki içildiği zaman kırk gün namazı kabul olmazmış bir Müslümanın. İşte o bedenden çıkıncaya kadar. Böyle bir durum yok değerli kardeşlerim. Kişi hata etmiş, bir hataya düşmüş, içki içmişse hemen bundan tevbe etmeli. Yani siz kafanız ayık olana kadar, kendi kendini, yani ne söylediğinizi bilene kadar namaza yaklaşmayındır. Mesele budur. Adam sarhoş. Şimdi ne okuduğunu bilmiyor. Ne söylediğini bilmiyor. Bu şekilde namaza yaklaşmayın. Yani kendinize gelene kadar namaza yaklaşmayın. Yoksa kırk gün bir mesafe yok değerli kardeşlerim. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Necid istikametinde gazveye çıktık. Yani savaş. Resulullah'a öğle vakti sık ağaçlı bir vadide yetiştik. Derken aleyhissalatü vesselam bir ağacın altına indi. Kılıcını da dallardan birine astı. Asker